Ee, evet arkadaşlar. Şimdi ben size logomu göstereceğim. Şu kameraya girdik. Kamera açık mı? Açık herhalde. Heh, açıkmış.
Evet arkadaşlar, bugün siz
Lan dur.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle
Heh, şurada. İstediğiniz kadar fotoğraf atın. İstediğiniz kadar. İstediğiniz kadar fotoğraf atın arkadaşlar. Sizde şu var mı? Şu. Dur bekle. Şu. Şu ekran görüntüsü. O bende var. Sizde varsa yapın. Yapın yani. Yani yapın. Şöyle kare içine alın. Şöyle. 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 Ondan sonra onu kaydedin. Öylece profil fotoğraf oluyor. Onu söyleyeyim açıkçası. Neyse. Size, size göstereyim için dedim. Hadi gücünüzü gösterin.